Wow. Kaplan. <laughs>
Patiler şu an sağlam.
Bir tadına bak. Baksana nereden yırttı. Bak parmağım şuradayken şuradan yırttı. Dur. Tamam. Isırma lütfen. Tamam. Dişi mi bir de? Allah'tan erkek değil o zaman. <laughs> Bu güçle. Adıyla münhasır. Şöyle adını da efekt vereyim. Wow. Kaplan. <laughs> Vallahi adıyla böyle bu kadar mı özdeşleşir dediğimiz bir kediyle karşı karşıyayız. Şimdiden dışkısını, idrarını, varını yoğunu kutusuna bırakmış ve muayeneyi oluk oluk kokuttu. Bugün kaplana iç dış parazit ve e, tırnak kesimi yapacağız. Ancak olası bir ameliyattan ameliyata tırnağı kesilebiliyor. E, geçen en son bir ip yutmuştu. Midesinden onu çıkardık. Değil mi? Evet. Bugün de inşallah biz ameliyat olmadan bu işi bitiririz. Sakin ol yiğidim, sakin ol. Görmek ister misiniz? Bundan emin misiniz? Ya Allah. Selam. Bir tanem merhaba. En kuvvetli silahım Meo'yla yapacağım. Dışkında ne güzel. Gel. Gel. Çok sulu bir vuruş oldu ya. <laughs> Evet, kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Yes. Bir saniye temizleyeceğim. Böyle vaziyetin içine bilmem ne yaparam diyerek gösterdiği tepki. <laughs>
Tamam ya sakin.
Çocuk, hem üzerimize yap, hem kendini temizlet. Ulan keşke ben de kedi olsaydım. Geliyorum, dur. Çok haklısın.
Isırma ısırma ya.
Kokuttu.
Ben şu sırada bir kapak koyacaktım, alabilirim.
Bir anda şey oldu ya. Böyle içimden. Bende olan yok sende falan parçası <laughs> geldi aklıma. Neden ki acaba? Şaka mı be? Her tarafıma sıçrattın. Dur. Tamam.
Tamam dur, üstümü ısırma dur.
Çok haklısın. Seni seni kurutayım.
Kaplan. Tamam, gerek yok.
E ne yapabilirim ki kaplancım ya? Vallahi bir şey yok, temizliyorum çocuk. Evet. Kolay meslek ya. Kedileri seviyorsunuz. İşte köpekleri seviyorsunuz. Kaplan. Yiğidim. Dur sana bir de ödül maması vereceğiz. Hiç. Hiç canını sıkma.
Patiler şu an sağlam.
Bir tadına bak. Baksana nereden yırttı. Bak parmağım şuradayken şuradan yırttı. Şöyle uzatayım yiğidim. Belki yersin. Sevdin mi? Hadi biraz tadına bak, sakinleş de öyle tırnağını keseyim, parazit aşını yapayım. Hadi lütfen. Tamam bir şey vermiyorum, deli misin? Hadi. Peki. Hocam ilk önce tırnaklarını keseyim. Daha sonra iç dış parazitini yapacağım. Evet. Mükemmelsin.
Tamam ya, sen kameralara bak bakayım.
Mama yemiyorum.
Ah, ısırma ısırma ısırma.
Bu tarafa doğru alayım sizleri dilerseniz.
Gene yapıyorum.
Evet. Arka bacaklardan bir tanesini alıyoruz. Ben arka bacakları kestim. Tamam. Tamam hocam.
Tamam, sadece tutuyorum. Tamam kaplan, birazcık dayan bakayım.
Bebek.
Tamam.
Güzellik bitmiş vallahi.
Tamam kaplan.
Hiç miyavlamalık bir şey yok.
Tamam.
Mükemmelsin hayatım. E, aferin sana.
Tamam kaplan.
Aferin sana. Ne erkekmiş ya. Bitti. Ha? Dişi mi bir de? Allah'tan erkek değil o zaman. <laughs> Bu güçle. Hem iç hem dış parazit etkili bir ense damlası yapacağım. Yani bir tablet veya ve benzeri bir e, şey durumuna hiç girmek istemiyorum kaplanda. E, kaplanı bir de tartalım. <laughs> Evet, spa. Bırakıp geri alacağız.
Evet.
altı yirmi dört.
altı kilo iki yüz kırk gram.
Tamam tamam tamam. En sinirlisin dur.
Evet. Sen rutin tut hocam, ben halledeceğim. Aferinmiş. Aferinmiş bu çocuğa. Aferin. Bekle. Tamam, ense bende. Hemen e, taşıma kabını yıkayalım hocam.
Yoruldu, o da yoruldu.
Kaplan. Çocuk. Aferin sana. Aferin sana. Hep böyle ol. Kaç yıl oldu? İki yıl mı? Üç yıl mı oldu? Kaplan kaç yaşında? Üç buçuk. Daha herhalde hiç sakin anına denk gelemedik. Geldik mi? Evet. Ay geçmişler olsun. Geçmişler olsun çocuk. Bebek. Keşke yemek yesen sen. Keşke yemekle kansan da yemek yedirsek sana. Ha kaplanım. Tam bir kaplansın tam. Gel. Taşıma çantan hazırlanırken belki denersin. Isırma lütfen, tamam.
Tamam tamam tamam.
Tamam, tamam.
Patiler çok sağlam değil.
Yeme. Yeme. Sen bilirsin, yeme.
Birazdan.
Birazdan alacağız. Aynen, hasta altı bezini de ayarlayayım. Hocam bütün hazırlıkları yapayım, öyle salıvereyim.
Tamamdır. Şu an iyi gibi ya. Neden böylesin?
İkimiz de hayatı sorguluyoruz.
Neden böylesin?
Kaplan. Hı. Zaten eve gidene kadar da yapmaz da. Yapacak neyin kaldı acaba? Ancak kusarsın. Gel. Run.
Dur dur dur.
Bırak bir saniye hocam. Tamamıyla serbest bırak. Heh. İyi de o. Özür dilerim. Çocuk geçmişler olsun hayatım. Bal gözlüm, zeytin gözlüm. Aferin sana.